Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Balıkesir Gönen Bayramiç köyündeyiz. Bağlıkların bulunduğu bir mevkideyiz. Tapuda bağ olarak geçmekte olan bin iki yüz on iki metrekare bir arazimizin çekimini yapmak için geldik. Arazimizin bulunduğu konum tam böyle Manyas Gölü'nün havasına hakim bir yer. Gönen ilçe merkezine de bağlı bulunduğumuz köy Gönen ilçe merkezine de yaklaşık on beş on altı kilometre uzaklıkta. Tarlamız resmi kadastro yolundan bir parsel içeride. Ben birazdan size yola olan mesafesini de göstereceğim. Hemen önümüzdeki arazide kullanılmıyor ama oradan rahat bir şekilde kendi arazinize geçebilirsiniz. bin iki yüz on iki metrekare arazimiz tam kare şeklinde. Şu an içerisinde böyle görmüş olduğunuz yabani ağaçlar var. Yine meşe ağaçları var. Budanmamış ve bakılmamış meyve ağaçları var. Şurada dut var mesela. Hemen az ileride incir ağacımız var. İçerisindeki meyveler şu an çok fazla kullanılır bir durumda değiller. Siz burayı temizletip sürdürerek, etrafını isterseniz telle çevirerek kendi istediğiniz, dilediğiniz meyveleri buraya ekebilirsiniz. Tapuda da bağ olarak geçmekte. Tam kare şeklinde bir tarla. Şöyle devam edelim. Şöyle bu tarafı da gösterelim. Tamamen düz zemine sahip, eğimli bir yer değil. Önümüzdeki parsel kullanılmamakta. Oradan rahat bir şekilde araziye geçebilirsiniz. Ben alayım kamerayı, şöyle size göstereyim. Çok fazla bir iş yok. Bunlar hep yabani küçük bodur ağaçlar. Mesela böğürtlen çalıları falan var. Şöyle meşeler var. Köyden birinden rica edilebilir bu. Burası sürdürülüp temizlendiği takdirde şöyle gördüğünüz gibi açıklık bir alan olur. Kare şeklinde. Ben ekrana da yazıyorum buranın ada parsel numarasını. Balıkesir Gönen Bayramiç ada sıfır parsel bin yüz kırk sekiz net bin iki yüz on iki metrekare tapu alanına sahip. Resmi kadastro yolundan da yaklaşık kırk metre içeride. O kırk metrelik alandan da yani toprak sert bir zemine sahip. Kışın tabii ki çamur olabilir ama yazın aracınızla ilerleyebilirsiniz. Hemen biz az ileride yine bin iki yüz on iki metrekare, pardon bin yüz yirmi sekiz metrekare bir zeytinliğimiz vardı. Avusturya'dan İsmet amcamız orayı satın aldı. Geçen iki yaz önce satın almıştı. Bu yaz karavanıyla oraya geldi. Yaz tatilini yaptı. Bayramdan sonra buradaydı.
Elektriği burada güneş paneliyle kullanabilirsiniz. Güneş paneli kurabilirsiniz. En uygun fiyatlı çözüm bu olacaktır. Tam sınırları ben size şu an gösteremiyorum ama şöyle yapalım. Şuradan gidiyor ileriye doğru. Başladığım yerden şu şekilde, otluk olduğu için çok belli olmuyor şu anda. Suyu ise isterseniz sondaj vurabilirsiniz. İsterseniz taşıma sistemle kullanabilirsiniz. Bu videoya Manyas Gölü'nün uzaktan, yani arazimizin olduğu yerden görünen videosunu da ekleyeceğim ben. Ona da bakabilirsiniz. Biz araçla buraya kadar rahat bir şekilde gelebildik. Bulunduğumuz konum köy merkezine ise sekiz yüz elli metre mesafede. Haritadan ölçtüğümde kuş uçumu sekiz yüz elli metre gözüküyor. Şurayı da göstereyim size. Şimdi yan parselin oraya gideyim sınırımıza. Oradan yola olan uzaklığımızı görelim. Şimdi ben tarlamızın sınırındayım. Aracın olduğu yeri görüyorsunuz. Resmi kadastro yolu. Buradan kırk beş metre var oraya kadar. Burası gördüğünüz gibi kullanılabilir bir alan değil. Burası resmi kadastro yolu. Manyas Gölü karşıda görüyorsunuz. Buradan da köye doğru devam ediliyor. Şöyle bir köyün merkezine de geldim. Köyümüz iki tane mahalleden oluşuyor. Şurada bir tane kültür evi var. Şöyle gördüğünüz güzel bir yapı. Şöyle basket sahası herhalde köyün burası. Pota koymuşlar. Köyümüzün bir camisi burada. Çerkez köyüdür burası. İnsanlar gayet misafirperverdir. Avusturya'dan yer verdiğimiz İsmet amcamız da hatta geldi, hepsiyle tanıştı burada. Hemen aşağıda marketleri, kooperatifi, kahvehanesi hepsi var. Sosyal olanakların hepsi köyümüzde mevcut. Ben yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.